Meme token furyası içerisinde olduğunu sizlere söylemiştim. Pepe'ydi, Bonk'tu ve buna benzer kripto paralar belli başlı yükselişlerini gerçekleştirdi. Gerçekleştirmeden önce listelendikleri yerleri de biliyorsunuz. Ama dün mü ondan önceki günde sizlere paylaşmış olduğum bir video vardı. İşte Shiba, Bone gibi kripto para projelerinden uzak durun. Trendi mümkün oldukça yakalamaya çalışın. Neydi bu dönemin trendi de? Solana içerisinde çıkartılmış olan meme tokenlardı arkadaşlar. Ben de sizlere mümkün oldukça belli başlı ön satışları paylaşmaya çalışıyorum. Fakat bu ön satışları paylaşırken de sizlere yine belli başlı uyarılarım tabii ki de oluyor. Kendinizi üzmeyecek rakamlarda bunların içerisine girerseniz ilerleyen zamanlarda belki listelenmez, belki bir şey olmaz ve buna benzer belli başlı olaylar olduğunda üzülmezsiniz arkadaşlar. Çünkü aynısını ben kendim yapıyorum. Kendim satın almadığım projeleri sizlere mümkün oldukça paylaşmamaya çalışıyorum. Ve bu ön satışlara girerken de belli başlı kriterlerimiz de vardır. İşte listelenme olayları, onlar bunlar. Onları bakaraktan sizlere bunu paylaşıyorum. Yani onları doğrulamasını yaptıktan sonra. Şimdi bir tane projemiz var. Bu projemizin adı Mickey Token diye arkadaşlar. Biliyorsunuz Mickey Mouse'un şeylerini, bunların kendine ait bir karakterleri var. Bu karakterlerden yola çıkarak esinlenilmiş ve Solana ekosistemi içerisinde geliştirilmiş olan bir tane kripto para. Ön satışta bunlarla alakalı bütün detayları şimdi bu video içerisinde sizlere anlatacağım. Yorumlar ve açıklama kısmında link var. Sizlerden ricam, sizler de önce kendi analizlerinizi yapın. Ondan sonra alım yapın. Ben nasıl alacağınızı, ne yapacağınızı ve projenin içerisindeki olaylardan mümkün oldukça size bahsetmeye çalışacağım. Projemizin ana sayfasına şöyle bir giriş yaptığınızda Mini Token Solana'nın liste meme coin'i olarak zaten ana sayfada görüyorsunuz arkadaşlar. Ön satış 0.001'den başlıyor ve 40 gün sonrasında da belli başlı kazançların içerisine gireceğini sizlere söylüyor. Yani ben biliyorsunuz zaten ana sayfalarda oydu buydu şunun gibi olaylarla mümkün oldukça çok içlerindeki detaylara girmiyorum. Yok toplam ardıymış, oymuş, buymuş. Benim en çok önem verdiğim yerlerden bir tanesi aslında listeleme mevzuları. Şimdi sizler Telegram grubuna giriş yaptığınızda orada Mexc borsasının listeleme ekibiyle alakalı belli başlı bir tane şeyi göreceksiniz. Kişiyi göreceksiniz. Bu da şu anlama geliyor. Mexc borsasında listelenme olaylarının söz konusu oldu. Yani ilk bu çıktığında, ön satış çıktığında Mexc borsasında listelenecek. Evet, Mexc borsasıyla alakalı belli başlı sorunlarınız olabilir ama hiç ummadığınız anda belli başlı projeler yükselişi gerçekleşiyor. O yüzden sizlere mümkün oldukça ben diyorum ya, titizlikle bunları anlatmaya çalışıyorum ve mümkün oldukça sizler de kendinizi üzmeyecek rakamlarla buraya girerseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Bu kişinin de doğrulamasını zaten Mexc'in kendi web sitesinden de yapabilirsiniz. Yani gerçek orijinal kişi olduğunu doğrulamasını da sizler kendiniz de yapabilirsiniz. En basit olarak şöyle Phantom üzerinden sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu an çoğunuzun telefonunda zaten bu uygulama mevcuttur. Uygulamayı indirdiğinizde veya şu an mevcut uygulamanın içerisine girdiğinizde sağ aşağı tarafta tarayıcı kısmına basacaksınız. Oradan size yorumlar ve açıklama kısmına verdiğim linke gireceksiniz. Direkt olarak Select Wallet çıkıyor. Cüzdanınızı buraya bağlayacaksınız arkadaşlar. Neden bağlayacaksınız? Çünkü buraya gönderiliyor bu. Sonrasında alım yapmak istediğiniz miktarı yazacaksınız Ve hangi kripto parayla hangi şey üzerinden yapmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Seçmenizin hemen arkasından da zaten size bir tane cüzdan adresi çıkacak. O cüzdan adresini hangi borsadan, nereden, nasıl, ne yapmak istiyorsanız bunun içerisine göndereceksiniz. Size ortalama 3 dakika sonra zaten tokenlarınız otomatik olarak hesabınıza düşecektir. Yani aslında bunun mantığı tamamen bu kadar basit. Listelenmesine 27 gün gibi kısa bir süre kalmış arkadaşlar. Bunları aslında en başında yakalayabilseydik bizim için daha da güzel olacaktı. Neden? Çünkü en başındaki fiyatlar birazcık daha düşük fiyatlar oluyor. İlerledikçe ön satışlar fiyatlar birazcık yükseliyor. O yüzden hani sizler de dediğim gibi tamamen kendinizi risk atabileceğiniz rakamlar atın. Bunların ekstra olarak bir de mobil oyunları olacak arkadaşlar. Google Play Store'da ve App Store'da listelenecek. Yani iki ayrı platformun içerisinde de olacak. Bunların içerisinde de sizler zaten kendi bu kripto parasını da kazanabileceksiniz. Yani oyunun aslında çıkarılma mantığı tamamen bu yönde. Bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.